Evet, şimdi de tanımlanmış koleksiyona değer atamayı inceleyelim. Tabii ki de bu işlemi yaparken diziler üzerinde de değer atama işleminin nasıl yapıldığını ele alarak her iki operasyonunda nasıl yapıldığını, aralarındaki farkın ne olduğunu değerlendirerek konumuza devam edelim. Yani ArrayList yapılanması, yani koleksiyon yapılanması dizilerdeki değer atama operasyonlarına da dokunuyor ve buradaki hantallığı daha da dinamik hale getiriyor. Peki nasıl yapıyor bunu? Şimdi öncelikle bir diziye değer atarken ne yapıyorduk arkadaşlar? Indexer'la tanımlama yapıyorduk değil mi? Yaşlar diyorum. Örneğin kaçıncı indekse değer atacağım? Sıfırıncı indekse atarsam amenna. Ama gelip de beşe de atayabilir miyim? Atayabilirim. Bu ne demek? Sıfırdan dördüncü indekse kadar olan aralık hala default değerler için duruyor demek değil mi? Yani ben direkt diğerlerini atladım. Beşinciye direkt değerimi koyuyorum. Yani böyle bir çalışmada hem atladığımız alanlar olabiliyor hem de dikkat, biz bir değer atayabilmek için dizilerde illaki boş alanı indexer'la bildirmek zorunda kalıyoruz. Yani ben on yedilik bir dizinin içerisinde hangi alanların boş olduğunu bir şekilde ya zihinen ya da kodların üzerinde ya da not alarak takip etmem gerekiyor. Ya iyi de arkadaş bizim işim, işimiz gücümüz yok mu? E tabii ki de böyle kodlama yapmamanız lazım. Ne yapacağız böyle bir durumda? Amelos yöntemiyle ya tek tek sen bunları biraz önce söylediğim gibi kontrol edip yazman lazım ya da koleksiyon kullanman lazım. Şimdi sen diziler üzerinde bir değer atarken bu şekilde çalışırken koleksiyonlar diyor ki sana, kardeşim sen değer atarken hangi indekse bu değeri vereceğine ilgilenmene gerek yok. Sen direkt değeri bana ver, ben sıralı bir şekilde arkada bunları indeksleyeceğim zaten diyor. Haliyle koleksiyonlarda değer atama işlemlerinde ki sınırlılıklar da ortadan kaldırılıyor. Koleksiyona veriyorsun değerini, o uygun yere direkt yerleştiriyor. Sen buradaki indekste bilmem neyle falan ilgilenmek zorunda kalmıyorsun. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Dolayısıyla bakın koleksiyonlarda nasıl değer atanıyormuş. Nokta diyorum, indexer'a falan girmiyorum. Direkt add dedik arkadaşlar. Ardından yüz yirmi üç değerini veriyorum. Bitti. Bu ne yapıyor? Bu kendi içerisindeki bir sonraki indekse yerleştirme yapıyor. Örneğin senin koleksiyonun içerisinde otuz beş tane veri vardır. Vermiş olduğun bir sonraki değer otuz altıya yani otuz beşinci indekse atanır. Ama dizilerde böyle değildir. Dizilerde ellilik bir dizinin içerisinde otuz beş tane veri dağınık bir şekilde yerleştirilebilir. Dolayısıyla yönetimi de zordur. Değer ataması da zordur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Koleksiyonlarda dizilerdeki olduğu gibi e, zahmetli bir değer atama operasyonu yapılmıyor. Bunu fonksiyonel bir şekilde halletmekteyiz. Bunu görmüş olduk. Tabii şunu da söylemekte fayda var. Koleksiyonlarda arkadaşlar tüm koleksiyonlarda add fonksiyonu kullanılmamakta ama birçoğunda add fonksiyonuyla atama yapıyoruz. İleride e, göreceğiz ya da aralar, aramızdan vardır. Böyle günlük hayatta, iş hayatında vesaire denk gelenler vardır. Listeler kullanılır. List koleksiyonu. Onda da add fonksiyonu kullanılıyor. ArrayList'te de add fonksiyonu kullanılıyor. Dediğim gibi bazılarında add fonksiyonu var. İstisna da olsa bazılarında add fonksiyonu başka yapılanmış hali var. Yani işlevsel açıdan gene koleksiyona bir değer yerleştiren fonksiyondur ama ismi add değildir. Burada şöyle bir genelleme yapalım. Biz özelleştirilmiş koleksiyonlara gelene kadar Bütün koleksiyonların şimdilik add fonksiyonuyla ekleme yaptığını varsayalım. Tamam, öyle düşünün. Fonksiyon olacak, add fonksiyonu diyeceğiz biz ona. Tamam mıyız arkadaşlar? Çok da önemli bir genelleme değil. Ya burada bir fonksiyonelite üzerinden çalışma yapıldığını farkına varmamız da yeterli olacaktır diyelim. Bir sonraki dersimizde tanımlanmış koleksiyondan değer nasıl okunuyor bunu mukayese ederek inceleyelim.